Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Arkadaşlar şu çıkartma, ben o çıkartmayı açana kadar konuşmamı yapayım. Bir tane e, kreatörün şeyini çekim yapma e, çıkartması var. İşte Selena Serenat şeyi. E, arkadaşlar bu nasıl açılır size bunu göstereceğim. Öncelikle hemen şöyle ben onunla foto çekmediğim halde nasıl e, şey olduğuna e, ne denir ona, çıkartma geldiğinde göz, e, kanıt için göstereceğim onunla foto çekinmediğimi. Gördüğünüz gibi elli sekiz tane gönderim var. elli sekizini de gösteriyorum şu anda. Ay. Çok fazla fotom olduğu için hızlandırıyorum. Gördüğünüz gibi. Peki ben bu çıkartmayı nasıl aldım? Öncelikle arkadaşlar ben aldığım için yeni bir hesap açmam lazım hemen. Hemen açalım. Yeni oyuncu. Önce, öncelikle arkadaşlar bu bug'ı Özgüç T V ve ekibi ee, bulmuştu. Yani nasıl diyeyim? Özgüç T V gizemleri çekerken bu bug'ı bulmuştu ama tabii ki de elbette de çıkartmanın geldiğini sanırsam fark etmedi. Çünkü çıkartmalardan onu açmadı diye biliyorum. Ve eskiden buluştu ve çıkartması vardı. Ee, öncelikle arkadaşlar robotu ışınlanıyoruz. Gördüğünüz gibi burada Serena Serenat var. Bununla şu şekilde bir foto çekinelim. Admin inşallah bug'ı kaldırmamıştır. Tamam. Arkadaşlar sonra da yayınlıyoruz. Ve siliyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Ee, şu e, bir, bir tane daha hesap açıp yapacağım. Şimdi e, burada çok hızlı yaptım. Daha da fazla detaylı yapmak için şimdi hemen yeni bir yine hesap açacağım.
Tamamdır. Hemen robota ışınlanıyoruz arkadaşlar. Sonra bu Serena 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 Sarıkaya'nın <laughs> Maya öyle diyor ya hani Maya P K X Özgüç T V'nin peti Serena Sarıkaya. Serena Sarıkaya'nın yanına geliyoruz ve kamerayı açıp fotomuzu çekiyoruz. Sonra da yayınlıyoruz. Gördüğünüz gibi yayınladım. Şimdi bu fotoyu siliyorum. Sonra da gördüğünüz gibi bana çıkartma geliyor. Bakın. Bir tane daha varmış. Bu ne o? <laughs> Abimden ses geliyor. Abim ile kardeşim oyun oynuyor da. Gördüğünüz gibi artık hiçbir zaman kullanmayacağım hesabı bir Serena Sarıkaya posteri geldi. Ama hiç kullanmayacağım bir hesaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çıkartmayı bu şekilde bedavadan alabilirsiniz. Umarım işinize e, yaramıştır. Daha fazla böyle videolar için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın diyeceğim de bir şey söylemeyi unuttum. Şimdi YouTube'uma giriyorum. Arkadaşlar bakayım kaç aboneyim? yüz altmış dokuz. Bir abone sonra çekiliş açıklanacak. Arkadaşlar öncelikle ben daha iki gün önce bile yüz yetmiş bir aboneydim. Arkadaşlar bu e, P K X D Gamer altı bana dedi ki çekilişi açıkla yüz yetmiş bir abonesin ki doğru söylüyor. O zamanlar yüz yetmiş bir abone olmuştum ki. Ben e, o çekilişin olduğunu söylediğim videoda ben hayır çocuklara özel değil dediğim halde yorumlar kapandı. O yüzden e, ben böyle bir shorts videosu yükledim. Buraya yazacaktınız ismi ki. Şu an gözükmüyor. Yeniler falan şey vardı. Ee, bir veya iki kişi katılmıştı ve çekiliş canlarım benim. Üç kişilik bir çekiliş. Anladınız mı? Bu nedenle de ben çekilişi aksi takdirde açıklayamadım. Yani artık şu abonesini açıkla demeden önce gidin bir yaz, e, katılacağınız yere, yazdığınız yere bakın. Kaç kişi katılmış. Eğer üç veya üçten daha fazla kişi katılmışsa öyle bir şey yazın. Şu an oradaki bana şu yüz yetmiş bir abonesi çekilişi açıkla hadi yazan kişiyi hiç suçlamıyorum. Kızmıyordum o. Kızmıyorum ona ve kızma, kızacak bir şey de yok zaten. Bakmamış olabilir. Hatası, hatası da yok açıkçası. Hata da yapmamış.
Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça